Hemoroid kremleri neden bazı hastaları daha da kötüleştirir? Hemoroid kremleri herkesin hızlı rahatlama beklediği bir tedavi. Ama bazı hastalarda tam tersine şikayet artar. Neden? bir. Yanlış krem seçimi. Her krem her hemoroide uygun değildir. İç hemoroid, dış hemoroid, pıhtı ve ödem. Hepsi farklı tedavi ister. iki. Steroid içeren kremlerin kontrolsüz kullanımı. Bu kremler kısa süre yardımcı olur ama uzun süre kullanıldığında cildi inceltir, yanmayı arttırır ve bölgeyi savunmasız bırakır. üç. Kremi çok sık uygulamak. Günde iki üç kereden fazla sürmek cildi tahriş eder. Cilt nefes alamadığı için yanma artar. dört. Hemoroidin tipinin yanlış değerlendirilmesi. Tromboze hemoroid dediğimiz pıhtılı hemoroidde ödem giderici kremler işe yaramaz. Aksine şişliği artırabilir. beş. Enfeksiyon varken krem kullanmak. Bu durumda krem hem etkisizdir hem de enfeksiyonu maskeleyebilir. Sonuç, krem mucize değildir. Doğru hasta doğru şekilde kullanıldığında faydalıdır. Yanlış kullanımsa zarar verebilir.